Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı. Spike B. Bir düşman kaldı.
Özür dilemek isterdim ama maalesef can verdi.
Öldün çek. Ta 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 ta.
Ucuzcu.
Ah ah kaç.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Spike burada.
Spike A'da düştü.
Sağımda Sage var.
Bir düşman kaldı.
Gelsene B'ye geri.
Sön. Spike bende.
Spike ortada düştü.
Bomba dostum yolda.
Ne görecekler?
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda.
C T geldi, C T geldi. A dönebilirsiniz bu arada.
Yes be.
Yakın var.
Eğlenmeye hazır mıyız? Patrick.
Bir düşman kaldı.
Spike
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hop, ben kap. Bomba. Ortada düşman var. Rengarenk. Benim kopya iptal. Eğlenmeye hazır mıyız?
Saldıranlar kazandı.
Adım adım. Bomba!